Rüyada balkon görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada görülen balkon yüksek rütbeli bir kimseyi işaret etmektedir. Ayrıca balkon rüyasını gören rüya sahibinin yüksek derece almaya, büyük bir makam elde edeceğine veya halk arasında saygınlık kazanacağına yahut itibarlı bir kimse olacağına yorumlanmaktadır. Bazen rüyada balkon zenginliğe ya da mala yorumlanmaktadır. Kimi zaman ise balkon rüyası kadın olarak tanımlanır. Bazen de rüyada balkon görülmesi ayrılığa yahut komşuya işarettir. Rüyada balkon mal elde etmeye yorumlanır. Rüyada balkon görmek zengin olmaya işarettir. Rüyada balkonda durmak ise balkonda mahsur kalmak, eşiyle tatsız bir münakaşa yapmaya işarettir. Rüyasında kendisini bir balkonda oturmuş gören, korktuğu ve çekindiği şeyden emin olur. Bazı tabircilere göre rüya sahibinin arkadaş ya da akrabaların kötü haber alacağına da işarettir. Rüyada balkonda durmak veya balkon görmek ayrılığın habercisidir. Bu rüyayı gören kişi genelde sevdiğinden ayrılır. Tek başına balkonda durmak kişinin yaptığı faydalı işlerden dolayı huzur duyduğuna işarettir. Kalabalıkla balkonda durmak ise sevindirici işbirliğidir. Bir kişi rüyada kendisini balkonda görmesi, fakir ise zengin olur, tüccar ise çok kazanır, zengin ise malı daha da artar. Eski bir balkonda olduğunu gören eğer fakir ise malı artar, zengin ise parası artar, dindar ise daha ziyade ibadete koyulur. Rüyada balkon yaptırdığını görmek ise hanım ile tabir olunur. Bir balkon yaptırdığını gören bir hanım ile suçlanır. Balkon üstüne bir balkon daha yaptığını görmek ikinci bir evliliğe işarettir. Bir rivayete göre balkon büyük bir rütbe, derece ve halk arasında itibar ile yorumlanmaktadır. Rüyada balkonda oturmak ise bazılarına göre rüyanızda kendinizi bir balkonda oturduğunuzu görmeniz, bir arkadaşınız veya sevdiğiniz bir kimse veya aileniz içinden biriyle küçük bir tartışma yapacağınıza alamettir. Rüyada balkonda olduğunuzu görmek kötü niyetli kişilerin etrafınızı sardığına da yorumlanmaktadır. Rüyada yol, araba, otogar gibi seyahat yapılan yere bakan balkon uzaklığa ve hasret çekmeye işaret eder. Rüyasında balkon gören kişi sevdiklerinden uzak bir yere gidecek ve orada bulunduğu sürede yakınlarının özlemini çekeceğini işarettir. Rüyada yıkık dökük balkon görmek ise mutluluğa, sağlığa, rahata ve zenginliğe işaret eder. Rüyada lüks ve güzel bir balkonda oturduğunu görmek ise problem ve tatsızlığa yorumlanmaktadır. Rüyada balkondan düşmek ise etrafınızdaki insanlardan zarar göreceğinize işaret eder. Rüyada yepyeni bir balkondan düşmek yükselmeye, zenginliğe ve nimete delalet eder. Fakirin bu rüyayı görmesi zengin olacağına işarettir.
Rüyada balkondan düşmek, maksadın gerçekleşmemesine ve yarım kalmasına alamettir. Balkondan harabe bir yere, ıssız bir ortama düşmek iyi halden kötü duruma geçmeye işarettir. Rüyada balkon yıkamak ise geçmişle uğraşmayı bırakıp gelecekle ilgileneceğine yorumlanır. Ayrıca rüyada balkon yıkamak, rüya sahibinin yaşantısında yeni başlangıçlar yapacağına alamettir. Rüyada balkon yıkamak bereket ve afiyete işaretle birlikte iman güzelliğine, afiyet ve saadete delildir. Rüyada balkonun yıkılması ise sanılanın aksine iyidir. Yıkılan balkon rüyası hayra ve iyilikle tabir edilir. Rüya sahibi için önüne geleceği ve karşılayabileceği birçok fırsatı temsil eder. Rüyada balkondan atlamak ise bekar için evlenmeyi temsil ederken evli için ise maddi sıkıntıdan bolluğa erişeceğine alamettir. Bazen de rüyada balkondan atlamak gelecek bir tehlikenin habercisi olarak yorumlanır yahut tehlikeden kurtuluşu temsil eder. Rüyada yüksek bir balkondan aşağıya atlamak rüya görenin iyi durumdan sıkıntılı bir duruma düşeceğinin alametidir. Rüya görenin herhangi bir korkusu varsa yakın zamanda korkularından kurtulacağına işarettir. Rüyada balkon kapısı görmek ise görülen balkon kapısı açıksa rüya sahibinin kısa bir süre içinde büyük bir kısmetinin olacağına alamettir. Balkon kapısı kapalıysa rüya sahibinin bazı fırsatları kaçırdığına işarettir. Bazı kere de yakınlarla münakaşaya da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.